hoş geldiniz. Ben Begüm Cankurt. Arkadaşlarım Ecem Ceylin Kansız, Defne Karaöz, Zeynep Cemre Bölükbaşı, Rümeysa Yılmaz ve Sümeyye Çalışkan'la beraber Bahattin Karakoç'un yazdığı Ihlamurlar Çekaçtığı şey Zaman adlı şiiri seslendireceğiz. İyi seyirler. kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü Rahman atlar gibi ırgalanan gökyüzü, gözlerimi kamaştırsa da geleceğim insana Şimdilik bağlayıcı bir takvim, sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay, safa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çöldendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden. Geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende, gece sozun süren karlar, buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırırsa beni sana, geleceğim diyorum, takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elim elimdeydi. Sen bir zümrü daha kaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegenden de olsam, dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de Kanama başlar sevmeden yaralarıma en acı çütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çığır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. 12 ayın birisinde kesin taklini sorma bana. Uzamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı. Ezgiler muhalif, hava kurşun gibi ağır. yağmursa arsız her sağdendeki kadim elif. Ne güzellik ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum, biraz müddet tanı bana. Islamurlar çiçek açtığı zaman, Islamurlar çiçek açtığı zaman. Ben güneş gibi geleceğim, her der kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kalbime sadığım, sadığım sana. <laughs> Sakın sarıklı çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.